Ben kendim yurt dışındayım esasında. 52 senedir. Avrupa'da gezmediğim yer kalmadı. Ama buranın denizi gibi bu İşmeler koyunun güzelliği kadar, tabiatın güzelliği kadar ne İspanya'da ne İtalya'da hiçbir yerde yok. Çok güzel buraları. Şahane. Deniz de çok güzel. Kum, çoluk çocuk için, aile için tam birebir bir ortam. Çok güzel yerler.
İsim soy ismini alabilir miyim abi?
İbrahim Şuvaki.
Tamam. Nerede yaşıyorsun abi sen?
Ben Almanya'dayım. Ama Davutlar doğumluyum.
Tamamdır.
52 senedir Almanya'dayım. Şimdi emekli olduk. Karı koca oradan emekli olduk. Tabii buraya geldik. Ama tabii buradaki vatandaşın da görüyorum yaşam şartları bayağı zor. Hayat pahalılığı. Biz geliyoruz buraya, emekliliğimiz Almanya'dan. O yüzden bize fazla bir şey koymuyor ama yanımdaki eş, dost, hısım, akraba onları görüyorum. Bayağı bir zorluk çekiyorlar. Şu güzel ülkemizi hani heba etmeyelim yani. Hep birlikte el ele şu güzelliği hiçbir yerde bulamayız. Bak söylüyorum yine, Avrupa'da yok böyle güzellik.
Aynen.